Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla gene karşınızdayız. Maalesef kadınları ilgilendiren konuları Allah değil erkekler belirliyor. Oysa Allah'ın kitabı detaylı ve açık olduğu halde bayan kardeşlerimiz erkek hocaların, din alimlerin peşinden gidiyorlar. Bu durum gerçekten üzücü çünkü bu insanlar Allah'ın söylemediği bir yasayı kadınlara dayatıyorlar. Allah kadının nasıl korunacağını çok iyi biliyor ve bunu bizlere bildiriyor. Ben yine bana uyun demem ama evliyaların veya kutsal paye verdiğiniz insanların peşinden gitmeyin derim. Ölüm sizi bulmadan gerçeği bulup Kur'an'a sarılın. Çünkü dosdoğru yol budur. Allah'ın desteğini isteyerek videoma geçiyorum. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Nur suresi otuz birinci ayetten başlamak istiyorum. Çünkü sanırım en kafa karıştıran konu bu. Aslında biraz çaba göstererek ve internetten faydalanarak tüm ayetleri birleştirince bu konu gayet kolay ve anlaşılır hale geliyor. Allah Kur'an'ın kolay olduğunu vurguluyor. Bu yüzden herkesin görevi onu okuyup anlamak ve uygulamak, yani yaşamak. Ve mümin kadınlara da emri ver. Gözlerini haramdan sakınsınlar, namuslarını korusunlar, zinetlerini açığa vurmasınlar, yalnızca görünen kısmı hariç. Örtülerini göğüslerinin üzerine salsınlar ve zinetlerini kimseye göstermesinler. Yalnızca eşlerine, babalarına, oğullarına, erkek kardeşlerine, diğer yakın erkek akrabalarına, kadınlarına, ellerinin sahip olduklarına, güç olmayan yaşlı erkeklere, kadınların zinetini fark etmeyen çocuklara, ayaklarını yere vurmasınlar ki gizledikleri zinetleri bilinsin. Hepiniz tövbe ederek Allah'a dönün ey müminler. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Nedense örtü olan yerde e, çevirilerde başörtüsü olarak çevrilmiş ama e, bu durum söz konusu değil. Gözlerini haramdan sakınsınlar. Bakın kardeşlerim, Allah gözleri dünyadaki güzellikleri görmek için vermiştir. Başkalarını rahatsız etmek için değil. Eğer sadece yere bakacaksak gözlerin yaratılmasının bir anlamı kalmazdı. Amaç burada gözleri uygunsuz şeylerden uzak tutmaktır. iki. Namuslarını korumak. Burada kadının helal olmayan ilişkilerden kendini muhafaza etmesi gerektiğini Yüce Rabbimiz bildirir. Zinetlerini açığa vurmasınlar, yalnızca görünen kısmı hariç. Kadınların kendiliğinden görünen süslerinin görünmesinde bir sakınca olmadığını Yüce Rabbimiz bildiriyor. Örtülerini göğüslerinin üzerine salsınlar ve zinetlerini kimseye göstermesinler. Burada amaç göğüs bölgesini örtmek ve hem takı hem de göğüsü kapatmaktır. Malum kadınlar takı takmayı çok severler. Aslında burada vurgulanan göğüslerin süsün perdelenmesi. Bu mesaj açık ve nettir.
Yalnızca eşlerine, babalarına, oğullarına, erkek kardeşlerine, diğer yakın erkek akrabalarına, kadınlarına, ellerinin sahip olduklarına, kadınların ziynetine ilgi duymayan yaşlı erkeklere, kadınların ziynetini fark etmeyen çocuklara, ayaklarını yere vurmasınlar ki gizledikleri zinetleri bilinsin. Burada Allah kadının süsünün yalnızca eşine, yakın akrabalarına ve yardımcılarına gösterebileceği ruhsatını veriyor. Bu kendini sergilemek değil, takıların serbestçe görünmesinde bir sakınca olmadığını vurguluyor. Amaç, süsleri dışarıya karşı korumak ve gösterişten kaçınmaktır. Bunun böyle olduğunu nereden anlıyoruz? Ayaklarını yere vurmasınlar, emrinden anlıyoruz. Yani süsleri isteyerek sergilemekten kaçınmak gerekmektedir. Kur'an'da birçok ayet vardır ki hepsi insanın şehvet bölgelerine işaret eder. Örnek vermek gerekirse bunlar şu ayetlerdir. Ben onları size okumayacağım ancak gerçeği araştırmak isteyen bayan kardeşler videoyu durdurup ayetleri kontrol ederek kendi kararlarını verebilirler. Öneri olarak internetten açık Kur'an'ı tavsiye edebilirim. Orada kelime anlamları detaylı olarak verilmiştir. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Allah baş demesini biliyor. Maide suresi altıncı ayette şu ifade geçer. Ve başlarınızı meshedin. Eğer başı örtmek diye bir emir olsaydı bu açık bir şekilde belirtilirdi. Saydığım birçok ayette de Yüce Rabbimiz bir kez bile başınızı örtün şeklinde bir ifade kullanmıyor. Peki bazı erkekler neden Allah'tan daha iyi biliyormuş gibi bir tavır sergiliyor? Evet, ayetleri orada bırakıyorum size. E, lütfen e, çaba gösterip okuyun. Ve açık ve net. Allah başı örtün diye bir emir göndermemiş. Aksine vücut bölgesine vurgu yapmıştır. Kadın kardeşlerimiz mutlaka bütün ayetleri okuyup kendi kararlarını versin. Hiç kimse Allah'tan daha iyi bu dini bildiğini iddia edemez. Çünkü şeriat Allah'ındır ve kanun ona aittir. Din ile aldatandan daha zalim kim olabilir? Aklını kullanmayanın ise aklını başkaları yönlendirir. Bu yüzden herkes, kadın ya da erkek fark etmeksizin Allah'ın kitabını açıp doğru yolu kendisi bulmalıdır. Evet, artık videonun sonuna geldik. Lütfen Kur'an'ı araştırın ve çaba gösterin. Çünkü hayat çok kısa ve ölüm sandığımızdan da yakın. Kur'an'ı kendi ana dilinizde okuyun ve anlamaya çalışın. Ve aklını kullanan toplum için bunda ders alınacak bilgiler vardır. Selametle.